Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısır yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz iki buçuk su bardağı kısırlık bulgur, bir çay bardağı zeytinyağı, yarım Türk kahvesi fincanı nar ekşisi, bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçası, iki adet kuru soğan, yarım demet kıvırcık, yarım demet yeşil soğan, yarım demet maydanoz, bir kapya biber, bir limon, baharatlarımız pul biber, karabiber, toz biber, nane, tuz ve kimyon. Şimdi kısırlık bulgurumuzu ıslatmakla başlayalım. iki su bardağı sıcak suyla kısırlık bulgurumuzu ıslatalım. iki buçuk su bardağı bulgura iki su bardağı sıcak suyla bulgurumuzu ıslatıyoruz. Şu şekilde bir karıştıralım. Her tarafı ıslansın. Kapağını kapatalım. Bulgurumuz yumuşayana kadar malzemelerimizi doğrayalım. Öncelikle kıvırcıklarımızı doğruyoruz. İstediğiniz kalınlıkta doğrayabilirsiniz. Maydanozlarımızı da aynı şekilde doğrayalım. Yeşil soğanlarımızı doğruyorum. Şimdi kuru soğanlarımızı incecik küp küp doğruyoruz. Soğanlarımızı doğradık. Ufak bir tenceremizin içine alıyoruz. Çünkü soğanlarımızı kavuracağız. Şimdi aynı şekilde aynı ölçüde küp küp doğruyoruz kapya biberlerimizi. Evet, kapya biberlerimiz de hazır. Şimdi soğanlarımızı kavurmaya geçelim. Tenceremizi ocağa aldık. Tenceremizin altını açıyoruz. Bir çay bardağı zeytinyağını ekliyoruz. Soğanlarımızı yumuşayana kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruluyor arkadaşlar. Biraz daha kavrulsun. Kapya biberlerimizi ekleyelim. Ben soğanlarımı kavururken siz de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip etmeyi unutmayın. Videolarım hoşunuza gidiyorsa arkadaşlarınızla da paylaşarak, yorum yaparak, beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Evet, şimdi kapya biberlerimi ekliyorum.
Kapya biberi hem çok güzel bir görüntü veriyor hem de ayrı bir lezzet katıyor. Siz de daha önce denemediyseniz kapya biberini kısırlarınızda, salatalarınızda, yemeklerinizde mutlaka deneyin. Biberlerimizle birlikte bir iki dakika daha kavurduk. Şimdi sırasıyla diğer malzemelerimizi koyalım. Domates salçamızı ekleyelim. Biber salçamızı ekliyorum. Şöyle bir güzel karıştıralım, eritelim salçamızı yağımızla birlikte. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Tuz, karabiber, nane, kimyon, pul biber ve toz biber. Baharatları kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben miktar vermedim baharatlarda. Tuzu da aynı şekilde kendi damak tadınıza göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, sosumuz hazır. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi altını kapatalım. Diğer malzemelerimizle birleştirmeye geçelim. Bulgurlarımız yumuşadı. Şimdi ben daha geniş bir kaba alacağım. Daha rahat karıştırabilmek için şöyle geniş bir kabıma alıyorum. Şöyle topaklanmalar olabiliyor. Onları kaşıkla ezelim. Sosumuzu direkt boşaltalım. Şöyle kaşık yardımıyla her tarafına yedirelim. Şimdi tüm malzemelerimi ekliyorum. Şöyle elimde eldiven var. Ellerimle karıştıracağım. Nar ekşisini ekliyorum. Limon suyumuzu ekliyorum. Siz damak tadınıza göre istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Kısırımız hazır. Karıştırdık. Şimdi servis hazırlayalım. Kısırımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.